Vakti zamanında hac vazifesini yapmak üzere Mekke'de bulunan bir kimse, oradaki bir adamın sürekli "Allah'ım sen doğruların yardımcısı ol, onlara yardım et" diye dua ettiğine şahit olur. Öyle ki bu adam bu duadan başka dua etmez. Bu duruma şahit olan kimse meraklanır ve adama sorar. Sen neden hep aynı duayı ediyorsun? Adam başlar hikayesini anlatmaya. Yıllar önce hac vazifemi yapmak üzere Mekke'ye gelmiştim. Burada Kabe'nin etrafında tavaf ederken ayağıma bir şey takıldı. Eğilip onu aldım. Büyükçe bir keseydi ve içi altın doluydu. Önce o kesenin sahibini bulmayı düşündüm. O kalabalıkta bulamam dedim. Altınları alıp gideyim dedim. Hem epeyce altın vardı. Uzunca bir süre nefsimle mücadele ettim. O esnada bir takım kişiler bir adamın içinde bin tane altın olan bir keseyi kaybettiğini ve bulup getirene otuz altın hediye edeceğini bağırıyorlardı. Bu duyuruyla nefsimi yenebildim. Helal olan otuz altın, haram olan bin altından daha iyiydi. Keseyi sahibine ulaştırdım ve onun hediyesi olan otuz altını aldım. Hac vazifemi tamamlayıp kendi memleketime giderken o altınlarla bir köle satın aldım. Kölem çok efendi bir gençti ve iyi çalışırdı. Ben de ona bir köle gibi muamele etmezdim. Birlikte çalışır, aynı sofrada yemeklerimizi yerdik. Bir müddet bu böylece devam etti. Bir gün kölemin tanımadığım birkaç adamla gizlice konuştuğunu gördüm. Ona o adamların kim olduğunu sordum. Dedi ki, ben falanca diyarın hükümdarının oğluyum. Babam ve ben bir savaşta esir düştük. Beni köle pazarına getirdiler ve sen beni satın aldın. Bu adamlarsa babamın askerleridir. Bana babamın esaretten kurtardığı ve beni elli bin altın karşılığında satın almak istediği haberini getirdiler. Sen iyi bir adamsın. Sakın ola fiyatı düşürme. O elli bin altın senin hakkındır. Kölemin babasının askerleri tekrar geldiler ve onu o adamlara elli bin altına sattım. Bu parayla da tüccarlığa başladım.